Bugün Anneler Günü. E, Anneler Günü münasebetiyle e, bisiklet turu düzenlendi. Biz de e, katıldık. E, bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Tamam mı hocam? Merhabalar. Bugün Anneler Günü vesilesiyle valiliğimizin düzenlediği bir bisiklet turunda bir araya geldik. Tüm annelerimizin ellerinden, yanaklarından öpüyoruz.
Şey, Oğuzhan, Vali Bey geldi, bisikletleri alalım.
Herkese iyi sürüşler. Tombiş çıkarmayın.
Sana iki tane. Sen iyi yapmışsın.
İlk bisikletim.
Aferin, aferin sana. Tebrik ederim. Sana da iki tane o zaman. Anneler günü kutlu olsun. Hocam.
Hayır hayır Sayın Valim.
Anneler günü kutlu olsun hocam.
Çok teşekkür ederim Sayın Valim.
Tuğba hocam.
Teşekkür ederim.
Al sana iki tane.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Anneler günü kutlu olsun kızım.
Çok naziksiniz. Çok sağ olun.
Verdi mi size? Anneler günü kutlu olsun. Vermedim. Anneler günü kutlu olsun. Kırmızı beyaz. Al sana da kırmızı beyaz.
Teşekkür ederim.
Anneler günü kutlu olsun. Al sana da kırmızı.
Aa.
Şu kızlarımıza verelim. Anneler gününüz kutlu olsun. Geleceğin anneleri. Anneler gününüz kutlu olsun. Kız sana ben vereyim gel. Al anneler günü kutlu olsun. Gel şuradakilere verelim. Evet, tüm annelerimizin anneler günü kutlu olsun. Iğdır olarak Iğdırlı hemşerilerimiz bisiklet sporuna inanılmaz şekilde teveccüh ediyorlar. Ama sivil toplum örgütlerimiz her zaman öncü. Yeşilay'ımız, Kızılay'ımız, AKUD, ondan sonra bisiklet derneklerimiz. Ee, bugünün günün anlam ve önemine ilişkin her hafta bir etkinlik yapıyoruz. Tabii mübarek Annelerimizin Anneler Günü'nün kutlandığı bir gündeyiz biz. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyoruz. Biz spor yapmak için, sağlıklı olmak için bahaneler arıyoruz. Bu tür etkinlikleri de verimli bir şekilde kullanıyoruz. Ben bu etkinliğe katılan değerli mesai arkadaşlarımıza, spor müdürlüğümüze, idarecilerimize, sivil toplum örgütlerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Her hafta biz bu etkinlikleri yapıyoruz. Doğa yürüyüşlerine başlayacağız. Dağcılık sporunu destekliyoruz. Daha da ilerleteceğiz biz ilimizde bunu. Özellikle bisiklet yollarının yapılmasına ilişkin bir süreç başlamıştı kentimizde. Biz bu bisiklet yollarının devamının gelmesini istiyoruz ve bisiklet sporunu yaygınlaştırmak istiyoruz. Iğdır'ımız dümdüz bir araziye sahip ve ulaşılabilirlik noktasında çok avantajlı ve bisiklet için de çok uygun. Özellikle biz hava kirliliğiyle mücadelede ve hareketli bir yaşam, sağlıklı bir yaşam için bisiklet sporunu tüm hemşerilerimize öneriyoruz ve aktif olarak biz de bu sürecin içerisinde olduğumuzu beyan ediyoruz. Bu etkinliğimizde biz ortalama olarak bugün yirmi kilometre bisiklet bineceğiz. Çok güzel bisiklet rotaları oluşturduk. Biz bunu yakın bir zamanda Gazi Mustafa Atatürk'ün bize hediye ettiği Turan Kapısı dediği, İnşallah bir Turan yolu bisiklet güzergahı da belirledik. Orada da bir etkinlik yapacağız önümüzdeki haftalarda. Ondan sonra yaylalarımız var. Yaylalarımızda da etkinlik yapacağız. Daha da her insanımıza ulaştır, ulaştırmaya yönelik çalışmalar yapıyoruz. Bunun dışında çeşitli sivil toplum örgütlerimiz var. Tomris Hatun Bisiklet Derneğimiz var. İçişleri Bakanlığı'na bir proje sundu. Projesi geçti. Bisiklet sporunu yaygınlaştırmak için. Aynı şekilde bu tür sivil toplum örgütlerimize de destek olacağız biz bisiklet sporunun yaygınlaşması için. Bunun dışında İl Özel İdaremizde bir çalışma başlattık. Çok fazla bisiklete ilgi gösteriyorlar ama bisiklet alacak durumda olmayanlar var, üniversite öğrencilerimiz. Şu an e, bir yaptığımız bu projeyle kiralık bisiklet üzerine profesyonel bir çalışma yapıyoruz. Yakında o da kentimizin hizmetine girecek. Bu vesilelerle herkesin, özellikle kıymetli annelerimizin Anneler Günü'nü tekrar kutluyorum. Tüm Iğdır'a, tüm Türkiye'ye sağlıklı bir yaşam diliyorum. Evet, haydi bakalım.
Bugün Anneler Günü'ne özel düzenlenmiş olan bisiklet turuna katılıyoruz. Çok mutluyuz. Böyle bir etkinlik olduğu için e, çok mutlu olduk. Umarım her etkinlikte böyle bir tur olur ve katılırız. Teşekkür ediyoruz Sayın Valime, düzenleyen herkese.
Güzel bisiklet turu varmış baksana. Ay yok çok uzun mesafeyle takip ediyorsun. Çok böyle arada mesafe olursa sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ay!
Ya masa çekilmiyor kimden
Kanka bak istediğimiz saati sorayım değil mi?
Arkadaşlar sağdan gidiyoruz. Sağdan. Sağdan. Sağdan gidiyoruz arkadaşlar.
Haydi. Devam.
Ama bağcın açık ha, dikkat et. Ee, destekle kanki gibi ol.
Bakalım inşallah ya.